Evet, bugün Ankara'nın en sevilen dev lahmacunu ve harika bir kebap için Cennet Kuşu Kebap'tayız. Bunun için geldik. Acılı lahmacun bir porsiyon. Görüntü bu. Bilerek ikiye böldürtmedim size bu büyüklüğü göstermek için. Önce bir bölelim. Özlemişim. İçiyle hamurun dengesi muhteşem. İnanılmaz ince bir hamur yani bu. Urfa usulü soğanlı. İkramlarımız da çok iyi bu arada. Yemyeşil. Özellikle şunu deneyin. Soğanlı domatesli salata. Bu çok güzel oluyor. Açık ayranımız. Ay ne iyi geldi. Evet, sırada Adana'mız var. Ankara şartlarında iyi Adana çok kolay bulunmuyor. Bence bu iyilerden birisi. Bir Adana'da yana söylenir dedik. İçi de çok güzel, çok güzel hazırladık. İçeride su içinde kaldım ama değdi. Bulgurlanma oranı gayet iyi. İri de taneleri böyle. Belki zırhtan geçmiştir bilmiyorum. O yüzden bayağı lezzetli. Yani buradan Adana'dan ciddi bir verim alırsınız buraya geldiğinizde. Ben çok memnun kaldım. Yıllardır da geldiğim bir yer. Cennet Kuşu'na vereceğim puan dört nokta kırk bir. Biz yemeği içmeye devam ediyoruz. Siz de bizi takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.